Evet. İşte yavrular ve Pamuk. Evet, şu anda şöyle arada yemeğini de yiyor tabii ki. Bize güvendiği için Pamuk bir şey yapmıyor. Evet, şu anda Pamuk kendini. Evet, yavrular bugün biraz daha canlı. İnşallah daha da canlanacaklar. Biz devam edeceğiz. Pamuk şu anda benimle oyun oynamak istiyor. Evet, bir yandan da görüyorsunuz. Allah'ın hikmeti işte. Onlar da anne, kedi de olsa. Evet, bunlar burada. <laughs> Evet, oyun oynuyorlar. Az önce bir tanesi ayrı yerdeydi. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Devam edeceğiz inşallah.